Hocam diyor, 24 saatlik günün ortalama 8 saatini uyuyarak geçiriyoruz. Normal. Büyük bir kısmını dünyalık işlerde harcıyoruz. Hocam çok az abdest, çok az ibadet ediyoruz ve uhrevi işlere ayırıyoruz. Hocam bu taksimde haksızlık etmiş olmuyor muyuz? Hepimizin ailesi var ve çalışmalıyız. Hocam Allah için daha çok nasıl yaşamalıyız? Vaktimizi nasıl kullanmalıyız? Diyor. Allah-u Teala insanları yemek içmekle kaim kıldı. Onlara birçok sorumluluklar yükledi. Allah-u Teala çekemeyeceği yükü insanların sırtına vurmadı. Kazancın azsa çoluk çocuğunun nafakasını geçirmek için fazla çalışabilirsin, o da bir ibadet. Bu da bir ibadet. Allah-u Teala insanların ne halde olduklarını bildiği için onlara 5 vakit namazı farz kıldı. 10'ar dakikadan, 15'er dakikadan 5 vakit namaz günün 24 saatinde bir saati ya toplar ya toplamaz. 1,5 saat olsun. Daha takva yönünden kılarsan 5 vakit namazı. Bu 24 saat içerisinde sana fazla bir şey yüklemedi. Senden fazla bir şey de istemiyor. Senin yapacağın ibadetler seni kötülükten alıkoymuyorsa o sana yüktür. Namaz da bir ibadettir. Sen bu ibadet içerisinde nefsini ıslah eder. Ben Rabbime ibadet ediyorum, namaz kılıyorum. Ben insan hakkı yemem. Efendime söyleyeyim, insanlara kötü sözde bulunmam. İnsanların kalplerini kırmam. Efendime söyleyeyim, onlardan mesela haram gibi, içki gibi, kumar gibi, zina gibi illetlerden, faiz gibi illetlerden uzak durursan bunlar da birer ibadet. Zaman içerisinde, kendi yaşantın içerisindeki kazandığın, kazanmak için çalıştığın zaman içerisindeki ibadetleri, bunlardan uzak durmanla. Bunlar hep ibadet. Ve sen kendini en güzel şekilde Allah'a nasıl ispat ediyorsan, o zamanını nasıl güzel değerlendiriyorsan, o zamanlar içerisindeki geçirdiğin zaman ibadet zamanı. Nefsin için harcadığın zaman da senin kendi nefsine efendim harcadığın zamandır. Bu durumda ben fazla çalışıyorum, ibadetim az oluyor dediğin zaman şeytan insana takvadan vurur ve insanı yıldırmaya götürür, yıldırgınlığa götürür. Bu durumda sen aileni en güzel şekilde geçindirebilmek için ailenin aylık giderini karşılayabilecek bir zaman içerisinde çalışman bir ibadet. Bir ibadet. Ne diyor Resulullah Efendimiz hadis-i şeriflerinde? Fakirlik yaklaştı yaklaştı, küfre yaklaştı diyor. Evet, sen bu küfürden önlenmen için maddiye ihtiyaç olacak. Yine Resulullah Efendimiz ne diyor?
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ümmetime dünyanın sonunda madde lazım olacak, o maddeyle imanını koruyacak diyor. Bugün çoluk çocuğumuz açıklığa, lükse heva duymakta, eksikliklerini diğer arkadaşları arasında kendi eksikliğini, yaşamını eksik görünce bir strese kapılmakta, aşağılık kompleksine kapılmakta ve ahlakını bozup onlara uymakta. İşte sen maddeyi kazanır, çocuklarını o imrenecek durumdan alıkoyar ve yavrum, onların durumları aynen kafirin yaşantısı gibi. Senin ne istediğin, sana ne lazımsa biz durumumuz güzel. Bak var, onlar bunları almak için bu şekilde açılıp söylüyorlar. Allah'ın gazabına uğruyorlar. Sense Rabbimiz bize her şeyi vermiş. Bak ne güzel, durumumuz da güzel. Hiç insan onlara imrenir mi? Allah'ın verdiği nimetler karşısında şükredip bu şekilde şeref ve haysiyetimizle, efendim imanımızla Rabbimizin huzuruna bizi güler yüzle karşılamak üzere gitmemiz için Rabbimize bu alemde dua edeceğiz diye onlara örnekler olacaksın. Örnek olarak bunları göstereceksin ve ne kadar fazla çalışır da o paranı çocuklarının geçimi için efendim yahut da kötülükten önlemek için harcarsan sen de en güzel ibadet etmiş olursun. Ama dünyevi sırtlanmak için değil. Dünyevi sırtlanır da ki Allah verirse başka. Allah yolunda harcayacaksın. Dünyevi sırtlanır da seni şeytan cimrilikle korkutur da efendim hem alır hem de diğer insanlara özenir o şekilde yaşarsan o da senin kaderin. Rabbimizin vereceği cezaya artık ne cezaysa ona da katlanacaksın. Ama senin dediğin gibi çalışman, 24 saat içerisinde çalışman, efendim ayrıyetten çoluk çocuğunu geçinmek için kazandığın parayla onları en güzel şekilde yaşatman, dini İslam'ı onlara anlatman, ona dini İslam içerisinde Allah'ın verdiklerine şükretmen, şükrettirmen bir ibadet. Sen bunun dışında yok ben fazla efendim zikrullah'a gideyim, ben fazla şuraya gideyim, ben fazla buraya gideyim dediğin zaman sen çoluk çocuğunun nafakasını kısarsan yapmış olduğun sevabın karşısında alacağın günah onu geçer. Boş zamanlarını, nefsinin eğleneceğin zamanlarını ibadetle geçirebilirsin. Nafile namaz kılabilirsin, zikrullah da yapabilirsin. Ama çoluk çocuğunu geçindirmek için onun nafakasındaki zamanını kısıtlayamazsın. Gerekiyorsa 10 saat çalışırsın, gerekiyorsa 12 saat, 14 saat çalışırsın. O çalışmanla çoluk çocuğunu en güzel şekilde efendim yaşatman bir ibadettir. Zaten Resulullah Efendimiz diyor ki ailesini en güzel şekilde yaşatan en güzel ibadet etmiş gibidir diyor. İşte bunun için söylüyor.